Ve gördüğünüz gibi tam şu anda G P ve coinslerimiz hesabımıza yükleniyor. Merhaba arkadaşlar, inanılmaz bir hileyle tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda eFootball nasıl ücretsiz para hilesi, coins hilesi yapılır onu sizlere anlatacağım. Artık arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes eFootball'da coins hilesini yaparak istediği kadar gücünü arttırabilecek, istediği kadroyu kurabilecek, oyuna herhangi bir ücret ödemeden oyunun zengini olabilecek. Bunun için tek yapmanız gereken videoyu dikkatlice izleyip benimle beraber bütün adımları uygulamak olacak. Gelin şimdi hep beraber lafı fazla uzatmadan eFootball para hilesi nasıl yapılır onu sizlere göstereyim. İlk olarak arkadaşlar videomuzun açıklama kısmındaki linkten hilemizin bulunduğu siteye gidelim ya da videoda şu anda hilemizin adresini gösteriyor olacağım. Bu adresi tarayıcınızın adres çubuğuna yazaraktan da sitemize gidebilirsiniz. Ardından kendinizi böyle bir sayfada bulacaksınız. Hesap adı mail kısmına hesabınızın ismini yazın. Yani oyun oynadığınız hesabın kullanıcı adı ya da oyun oynadığınız hesabın mail adresini buraya yazın. Bu arada size izninizle hesabımı göstermek istiyorum. Bomboş bir hesap. Sıfır paramız var, sıfır G P'miz var. Bu arada arkadaşlar size coins'i de gösteriyorum. Fakat bu coins'i yaptığınızda size ücretsiz hediye olarak G P de geliyor. Bunu da videonun sonunda göreceğiz. Videoyu izlemeye devam edin. Ardından arkadaşlar hesabımızın bilgisini buraya yazdıktan sonra alttan dilediğimiz, arzu ettiğimiz coins miktarını seçin. Ne kadar istiyorsanız onu seçin. Ben direkt beş bin yedi yüz seçtim ve başlat butonuna tıklayın. Altta çalışmaya başladı. Hilenin kullanımı çok basit. Zaten yüzde yüz Türkçe bir arayüz var. Hileyi yapabileceğinizden yüzde yüz emin olabilirsiniz. Hileyi bulmam arkadaşlar çok zor oluyor. Çünkü piyasada çalışan birçok hile çalışmıyor, bozuk. yirmi otuz tane hile denedim ve sonunda sizler için çalışan bir tane güncel bir hile buldum. Bu hileyi defalarca test ettim, denedim ve sonra kullanımını öğrenip sizlerle paylaştım. İnanıyorum ki sizin de bu hile işinize yüzde yüz yarayacaktır. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Hile ilk defa yaparken kendinize siteye onaylatmanız, hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Bunun için çok kısa, iki dakika bile sürmeyecek bir telefon doğrulaması yapacağız. Bunun için doğrula butonuna tıklıyoruz. Telefon doğrulaması arkadaşlar yüzde yüz ücretsizdir. Telefon doğrulamasını yapacağınız sayfada ve size gelecek olan S M S'te bir ücretten söz edilir. Bu ücret arkadaşlar hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom ya da Vodafone'sa hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Belki bu videoda benim sesimi ilk kez duyuyor olabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar size güvenmeniz için şunu da sözünü verebilirim. Yemin ederim arkadaşlar hiçbir işlem ücreti alınmıyor. Fakat dediğim gibi hattınız mutlaka Turkcell, Türk Telekom, Vodafone olsun. Şimdi gelin Telefon doğrulamasını hemen yapıp kendimize siteye doğrulatıp hesabımızı aktive edip paralarımızın, coinslerimizin hesabıma geçtiğini hemen seyredelim. Telefon doğrulamasını yapabilmek için yanımdaki telefon numarasını buraya yazıyorum ve devam et butonuna tıklayın. Satın al butonuna aldırış etmeyin arkadaşlar, çünkü unutmayın bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone olduğu müddetçe herhangi bir problem olmuyor. Telefon doğrulamasını yapabilmek için telefonuma gelecek olan dört haneli kodu bekleyin. Ben de bekliyorum. Ve kod geldi. dört haneli telefonuma gelen kodu buradaki ekrana giriyorum ve alttaki önemsiz satın al butonuna tıklıyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde telefon doğrulamasını tamamlamış oluyorum. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması başarıyla ücretsiz tamamlandı. Hesap Futbol T R üç, Coins beş bin yedi yüz, aynen yazdığımız gibi G P yüz K, yüz K G P hediye gönderilmiş. Bu G P rastgele gönderiliyor arkadaşlar. Öncekinde bana elli K gelmişti. Bu sefer yüz K geldi. Umarım size daha fazla gelmiştir. Ücret sıfır. Size söylediğim gibi Hat Türk Telekom altta da özet geçilmiş. Bahsi geçen yüz otuz dokuz T L sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır. Turkcell, Türk Telekom hatlarından hiçbir ücret alınmaz denilmiş. Aynen size söylediğim gibi arkadaşlar. Telefon doğrulamasını ücretsiz bir şekilde yaptık. Az sonra oyuna dönüp istediğimiz coins ve G P hesabımıza yüklenmiş mi göreceğiz. Hile ilk defa yaptığınız için telefon doğrulamasında birazcık tırsabilirsiniz. Sizi anlıyorum. Tedirgin olabilirsiniz, korkabilirsiniz. Çünkü bu da benim başıma geldi. Hile ilk defa denerken ben de korktum, endişelendim. Bu gayet normal arkadaşlar. Çünkü hile ilk defa yapıyorsunuz. Ama lütfen hileye bir şans verin. Böyle bir hile gelmişken kaçırmayın. Korkmayın, cesur olun, risk alın. Bir defaya mahsus telefon doğrulamasını ücretsiz yapın ve hesabınıza coinslerin ve G P'lerin geldiğini, aktığını gözlerinizle şahit olacaksınız. Bunun için tek yapmanız gereken güvenmek ve risk almak. Ben risk aldım. Siz de risk alın ve hileyi kaçırmayın. Şimdi oyuna dönelim bakalım telefon doğrulamasını ücretsiz yaptık. Coins ve G P'miz hesabımıza yüklenmiş mi? Oyuna dönüyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi tam şu anda G P ve coinslerimiz hesabımıza yükleniyor. Telefon doğrulamasını yaptık ve istediğimiz coins ve G P'ler hesapta. Bu kadar. Gerçekten hile bu kadar arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Sizin de yapabileceğinizden yüzde yüz eminim. Yapmışsınızdır da, yorum da atmışsınızdır muhtemelen. Yorumları da teker teker okuyacağım. Kim yapmış, kim yapamamış hepsine bakacağım. Ama yaptığınıza yüzde yüz eminim. O zaman videoyu ben burada bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.